Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Samsung Galaxy açıyoruz. Yeni telefonum. Evet arkadaşlar, yeni telefonum. Arkadaşlar ben bunu önce şey aldığımızda açmıştım bakmak amacıyla. Sonra yeniden kutuya koymuştum zarar görmesin diye. Şimdi açıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet. İşte Samsung Galaxy yeni, işte arkadaşlar benim yeni telefonum. Arkadaşlar bir süre video çekemeyebilirim. Video atamayabilirim. Çünkü şey hesabımı bu telefona aktarmam gerekecek. Kanalımı bu telefona aktarmam gerekecek. Evet. Burada da şarj aleti var gördüğünüz gibi. İşte bu arkadaşlar, bu, bu da kılıfı. Şimdi takayım mı bilmiyorum ama. Arkadaşlar güzel oldu mu? Neyse. Allah'ım. İnşallah bu kanala abone olup like, bu videoya like atıp üstüne üstlük zil tuşuna basanlara bundan daha güzellerini ver. Amin. Ay verirsiniz. Evet arkadaşlar. Eğer daha kısamazsam kusura bakmayın. Ee, şey çünkü zamanım yetmedi. Evet. Sonraki videoda görüşürüz.